Ölen insanlara çoğu zaman gitti kurtuldu diyoruz. Hemen hemen herkes bu sözü söylüyor. Ama ey Müslümanlar, acaba kurtuldu mu? Kabirde sorgu var, hesap var. Melekler o insanı sorguya çekecektir. Kad yenzilu aleykel melekânil mukarraban min melaiketi Rahman. Rahman'ın iki tane büyük meleği gelip o kişiyi sorguya çekecektir. Peygamber aleyhisselam, siz kabri nasıl bilirsiniz? Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Bir insana nasıl kurtuldu diyebiliriz? فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim zerre ağırlığınca hayır da yapsa, şer de yapsa onun karşılığını görecektir. Ve biz kolay kolay diyoruz ki gitti, kurtuldu. Hayır kardeşlerim. Kabirde azap var. Kabirde sorgu var. Ve ta mahşer meydanına kadar nice sorgu alanları var. Nice badireler var. Sırat var. Berzah alemi var. Biz tüm bu alanları düşünmeden gitti kurtuldu diyoruz. Vallahi nice insanlar vardır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de melekler onların ruhlarını aldıkları zaman boyunlarına vura vura ruhlarını alırlar. Niçin? Dünyada insanlara zulmetmiş, insanların kanını dökmüş, insanlara faiz vermiş, yeryüzünde fesat çıkarmış, Allah'ı ve peygamberini tanımamış, Kur'an'dan yüz çevirmiş insanlar, melekler boyunlarına vura vura ruhlarını alacaklardır. Biz o insana gitti kurtuldu diyoruz. Yanlış yapıyoruz. Ancak şu kimseye gitti kurtuldu diyebiliriz. Allah'a iman etmiş, Peygamber aleyhisselama iman etmiş, Kur'an'a iman etmiş, Kur'an'ı yaşamış, insanlara yardımcı olmuş, insanların elinden tutmuş, yetim, fakir, miskinlere yardım etmiş, insanlarla arası iyi, hiç kimseye zararı dokunmamış.
Bir insana gitti bu dar alanda, bu zor alanda, bu karanlık yerde sıkıntısı büyük olan bu dünyadan kurtuldu, ebedi aleme gitti diyebiliriz. Vallahu yed'u ila dari selam. Allah sizi daru selama çağırıyor. İman ehli daru selama gidiyor. Daru selama giden insanlara kurtuldu diyebiliriz. Allahu Teala hepimizi Daru Selam yolcularından kılsın. Bizleri dünyaya dalıp Allah'ı unutan, peygamberini unutan, Kur'an'ı unutan, ahireti unutan kullarından eylemesin. Bizleri imanla yaşatsın, imanla öldürsün, kabirde, bahçelerde ve ahirette de cennete girenlerden eylesin inşallah.